Mesela Kürt kardeşlerimizi de bizden ayırmak için iddia edilen Ergenekon örgütü onlara akıl almaz zulüm yaptı.
Hı hı.
Yani insanlık dışı işkenceler yaptı. Bir kısmını nefret ettirdi. Yani nalet olsun dedirttirdi. Ve amaçlarına sinsice yavaş yavaş ulaştıklarını zannediyorlardı. Allah bunları birden yakaladı Cenab-ı Allah. Yani Hazreti Hızır'ı onlar normal kendi elemanı zannettiler. Fark etmediler.
İnşallah.
Şey.
Yani onlarla beraber yemek yediği için ki Hazreti Hızır zaman zaman yemek yer, zaman zaman yemez. Yani hiç yemek yemedi mesela aylarca durabilir Hızır.
İnşallah.
Zaman zaman da yemek yer. Fark edemediler. Ve bütün bilgi ondan geliyor şu an Hazreti Hızır'dan.
Maşallah.
Bütün bilgi. Yani bütün şey odur.
Maşallah.
Yani çözülmesine sebep o da şu, onlar da şu an dehşet içindeler.
Maşallah.
Yani nasıl oluyor teker teker her yerden yakalanıyoruz, her yerden ele veriliyoruz diye panik içindeler. Bir mana veremiyorlar. Özellikle Kürt kardeşlerimiz bizim etimiz, kemiğimiz, ruhumuz, parçamızdır.
Hı hı.
Ve çok dünyanın en mükemmel insanlarıdır onlar. Bütün Anadolu gibi. Çok yüksek ahlaka sahip, misafirperver, nezih, temiz, saygılı, insan sevgisiyle kalpleri dolu, çok fedakar ve çilekeş insanlardır. Ve kanaatkardır o bölge. Çok kanaatkardır. Mesela küçük bir sofradan çok mutlu olurlar. Mesela bir çay gelse, hani derler ya bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Asla unutmazlar. Çok vefalı, güzel insanlardır. Böyle değerli insanları, böyle değerli bir vatan parçasını asla ve asla böldürtmeyiz. Bize diyorlar ki, hükümete de baskı yapmak isteyen bir, çok özür diliyorum, bir çakal var. Onu daha önce de söyledim. Bunu deşifre edeceğim.
Hı hı.
Onun hazırlığını yapıyorum. Bu biraz hafif sakallı bir tip. Eski terörist, yani dindar terörist şeyi var ya, dindar gibi görünen teröristler var.
Hı.
Darwinist, materyalist oluyor. Komünist hayranı ama ben Müslümanım diyor. Müslüman teröristiyim ben diyor. Müslüman terörist oluyormuş gibi.
Hı hı.
Yani ben hani Müslüman kafiriyim der gibi laf.
Evet.
Nasıl oluyorsun?
Yani Müslüman teröristi olmaz.
Tabii.
İnşallah.
Yani Müslümanın katili de olmaz.
Evet.
Olmaz.
Değil mi? Çoluk çocuğu bombalayanı da olmaz.
İnşallah.
Olmaz, evet.
Bu diyor ki bakın diyor, anneler her gün ağlıyorsunuz, feryat ediyorsunuz. Her gün değil mi? Şehit cenazeleri geliyor. Çözüm ne biliyor musunuz diyor. Çok kolay bir çözüm buldum ben diyor. Verin şu Güneydoğu'yu diyor, bitsin konu diyor.
Olur mu öyle şey? İyice bir ayrılık durumu yaratmış olmayacak mı durumda?
Evet. Evet. Hayır kardeşim, istediğin şehit olsun.
Tabii.
Yani hiç sorun değil sen. Yani günde 1000 mi istiyorsun, 10.000 mi istiyorsun söyle. İstediğin kadar şehit verelim.
İnşallah.
Bizim çocuklar hepimiz de gideriz yani hiç sorun değil.
İnşallah.
Ama bakın şu kadarcık toprak parçası vermeyiz.
Tabii.
Ve oradaki kardeşlerimizi de asla Stalinist, komünistlerin eline asla teslim etmeyiz. Bir kere bıraksınlar bunu.
İnşallah.
Hı hı.
Ve bize böyle blöfler, şantajlar yapmayı da bıraksınlar. Bizim böyle bir sorunumuz, böyle bir konumuz yok. Çanakkale'yi, değil mi?
Tabii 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 tabii.
Unuttular herhalde. Yani sırf onu hatırlasalar yeter. Başka bir şeye gerek yok.
Evet. Evet.
Sel gibi kan aktı. Değil mi? Gürül gürül şehit verdik. Ama şu kadar toprak vermedik.
Hı hı.
Tası tarağı topladıkları gibi kaçıp gittiler.
İnşallah.
İnşallah. Böyle bir olay olmaz. Yani bir avuç teröriste biz baş eğmeyiz. Yani bunun tahayyülü bile mümkün değil. Onun için bu tehditkar üslup yapan bu çakalın bu kalleş üslubuna karşı gereken karşılığı vereceğim ilmi olarak. Bir de bu Ankara'da, İstanbul'da bir mafya yapılanması içerisinde birçok kişiyi tehdit ederek para mara topluyor, bir şeyler yapıyor tabii.
Oo,
Ben Ankara'da çok kuvvetliyim, güçlüyüm imajı vererek, yani her şey benden sorulur diye. Bir de bu çakalın önünde millet önünü ilikliyormuş. Yani bu haberi de aldım. Önü ilikliyor. Bu kim ki bu köpek önünde ilikliyorsunuz?
kim ki?
İnşallah.
Bir de bakın bu kahpenin korkaklığına bakın. Bir tane de bunun hampası var. Asıl hizmet edeni, asıl yani bu mafyayla bağlantısını kuran. Bir tane fotoğrafı yok. İnternete girdim. Yani araştırdık. Hiçbir şekilde fotoğrafı yok. Öbürünün de çok pervasız üslupları var. Yani alenen terör örgütünü savunuyor. Alenen açıklıyor. Bölünmeyi açık açık anlatıyor.
Hı hı.
Ve muazzam bir zulüme ortalık hazırlıyor. Bizim o canlarımız, ciğerlerimizi kendi kafalarınca ayıracaklar. Stalinist, komünist sistemi oraya getirecekler. Sonra da İsrail'le bir bağlantı kurulacak. Diyecekler ki İsrail'e bakın burada bir komünist, Stalinist bir devlet var. Bunlar hazırlanıyor. Burada çaka çaka terörist dolu. İsrail'in güvenliğini düşünmüyor musunuz siz? Haydi bakalım yerle bir edelim burayı. Sonra bir işgal.
Allah korusun. Allah korusun.
Tabii sonra da işgal. Ve ne kadar orada dindar, tertemiz Kürt kardeşimiz varsa hepsini bir yok etmeyi planlıyorlardı.
Evet, inşallah.
Ve biz bu oyunu Allah'a hamdolsun bozduk. O çakal da aklını başına alsın, kendini toparlasın.
Hı hı.
Bu bölücü faaliyetinden vazgeçsin, bu şantajlarına vazgeçsin. Ben Ankara'da güçlüyüm edebiyatını bıraksın. Ankara onun başına geçer.
İnşallah.
Hukuki yoldan, kanunlarla gök kubbe tepesine çöker.
Hı hı.
Aklını başına alsın. Yani bu cahil pervasızlığını bırakacak.
Hı hı.
Bunu da ayrıca bir ek bilgi olarak belirteyim.
İnşallah.
Peki efendim o bölgede hükümetimiz maşallah çok güzel çalışmalara da imza atıyor.
Evet.
Kürt açılımı gibi örneğin. Tabii çok kapsamlı bir açılım bu. İçeriği birçok şeyi kapsıyor.
Ancak yeterli mi? O bölgedeki bu tahribatı senelerce yapılmış olan bir takım insanlar tarafından yapılmış olan tahribatı gidermek için, insanların o zihnindeki negatif düşünceleri silebilmek için sadece açılım yeterli mi, yoksa sivil toplum örgütlerine de ayrıca bir görev düşüyor mu?
Bir kere iddia edilen Ergenekon örgütünün akıl almaz zulmünden dolayı oradaki o mazlumlardan özür dilenmesi gerekir.
İnşallah.
Hı hı.
Yani insanlık dışı zulüm yaptılar ama tarif tahayyül edemem. Yani açıklanacak gibi değil. O genç kızlara, genç delikanlılara gece yarısı evlerden alıp götürüyor. Çakal. Ne olduğu belli değil. Ne ödüyor olduğu belli.
Tabii.
Mesela karanlık bir kuyuya götürüyorlar. Yahut bir karanlık bir pis evlere götürüyorlar. Sen PKK'lıymışsın. Yemin billah diyor adam diyor, benim alakam yok diyor. Yok diyor, ben öyle duydum diyor. Hadi bakalım arkadan domuz bağı, kafasını arkaya bağlıyor, ellerini arkadan bağlıyor. O şekilde bırakıyor. Saatlerce can çekiştirerek o insanları orada şehit ettiler öyle.
Evet.
Ahlaksız köpek. Öyle bir şey varsa devletin savcısı var, polisi var, hakimi var.
Tabii.
Git şikayette bulun. Yargılansın. Varsa delilini ortaya koy. Bir de delil olmadan da olmaz.
Ortaya koy. Olmaz.
Burada terbiyesizlik yapmayacak.
Tabii tabii.
Yani sen git de ispat et olmaz. Ben sana PKK'lı diyeyim. Sen git anlat yani kurtar kurtar olmaz.
Tabii. Olmaz.
Delilini ortaya koysun.
Hı hı.
Tertemiz namazında, niyazında tertemiz evlatlarımızı orada şehit ettiler.
İnşallah.
Bir kere bu ahlaksızlıktan dolayı özür dilenmesi gerekir.
İnşallah.
Bir, gönüllerinin alınması gerekir. İki, bu ailelere sevgi ve şefkat gösterilmesi gerekiyor. Üç, ekonomik yönden bunlar çok kanaatkar, çok nezih insanlardır. Yani utangaçtır da almaz da yani. Gizlice verilmesi lazım. Bir hediye verilecekse, bir şey gönderilecekse. Aleni de utanırlar.
İnşallah.
Yani çok zaten ayıptır. Yani açıkça olmaz. Gizlice evlerine dağıtılması lazım.
Evet.
Mesela yiyecek kolileri, kıyafetler. Çok fakirler. Mesela mazlumdur onlar. Yani kıyafetlerimizden mesela 10 tanesi, 3 tanesi fazladır ama kendi beğendiğimiz kıyafetler olması lazım.
Hı hı.
Kendi beğendiğimiz yiyecekler olması lazım. Kendi beğenmediğimiz kıyafetler, kendi yemediğimiz yiyecekler olmaz. Bu çirkin olur, bu ahlaka uymaz.
Evet.
Bunları gönderelim. Hatta misafir edelim buraya, davet edelim. Bizler oralara gidelim.
Hı hı.
İnşallah. Onlar bizim canımız, ruhumuz. İnşallah. Ve son derece dindarlar.
Hı hı.
Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri biliyorsunuz Kürttü.
Evet.
Benim mürşidimdir, veli nimetimdir. İnşallah. Yol göstericimdir Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ve çok çok değerli bir insandır.
Değil mi? Selahaddin Eyyubi Hazretleri mesela Kürttü.
Evet inşallah.
Tam bir yiğitti. Tam bir, değil mi?
Maşallah.
Mübarek koç yiğitti. Ve çok büyük hizmetleri oldu. Bu sonradan çıktı Kürt. Yani haberimiz bile yok.
Değil mi?
Tabii maşallah. Sen doğulu musun? Sen nerelisin?
Evet, biz de aslında Bitlisliyiz.
Bitlisli. Ama bu Seyit'tir. Peygamber Efendimiz neslinden ama Bitlisli.